Don't click that link star.
Herkese merhabalar. Ee, Bugbounter tarafından desteklenen Don't Click That Link serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, ben sunucunuz Can, siber güvenlik uzmanı ve aynı zamanda Bugbounter C T O'su Murat Lostar'la birlikteyiz. Kendisiyle X S S güvenlik açığı hakkında konuşacağız. Ee, öncelikle hoş geldiniz Murat Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ee, iyiyim Can, sağ ol. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim, sağ olun. Katıldığınız için çok teşekkürler. İsterseniz uzatmadan ilk bölümümüzün ilk sorusunu soralım.
Tabii ki.
Ancak ilk soruyu sormadan önce acaba bize X S S'in telaffuzunun, e, nasıl yapılması gerektiğini açıklayabilir misiniz? Yanlış telaffuz etmememiz açısından.
Aslında çok doğru okuyorsun. Ee, hani tüm dünya İngilizce bir kısaltma X S S. Ee, onun baş harflerini İngilizce okuyor. Ee, X S S, X S S harfleri sırayla söylüyor. Ee, ama hani e, çapraz site betikleme diye de bir Türkçe'ye direkt kelime çev-, kelime çevirisi var. Ama onun bir kısaltması yok. Dolayısıyla X S S gibi Türkçe'de okuyabilirsin istersen ama o kısaltma aslında İngilizce.
Peki ben ilk sorumuzu soruyorum o zaman. X S S nasıl ortaya çıkıyor?
Tabii. Ee, X S S yani çapraz site betikleme e, aslında web sitelerinin e, ve web uygulamaları yazılırken e, yapılan bir güvenlik hatası sonucunda ortaya çıkıyor. E, bu güvenlik hatası da e, siteye bir girdi alırken, yani bir e, dışarıdan bir veri aldığımız zaman bu verinin e, istenen cins bir veri, örnek verelim isim, soyad, adres, telefon numarası, e, belki bir açıklama alanı gibi bir form olduğunu hayal edelim Can. E, o verilerin içi, o verilerin e, sadece bu verilerin içinde oluşması e, gereken e, karakterlerin dışında karakterler kullanmaya izin vermekle ortaya çıkıyor. Ve şu anda çok açık olmadığını tahmin ediyorum. E, onu bir sonraki biraz daha üzerinden geçip istersen anlatabilirim.
Peki X S S en çok hangi endüstriye zarar vermeye meyilli?
E, X S S teorik olarak tüm web uygulamalarında ortaya çıkılabiliyor, çıkabiliyor ve tüm web uygulamalarında e, şey oluyor. E, e, bu saldırıları, bu denemeleri görüyoruz. Ama özellikle e, bir kişinin ver, girdiği verilerin başka çok sayıdaki kişi tarafından görülen e, sitelerde bununla ilgili saldırılar daha büyük zararlar ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla saldırganlar da bu tarz siteleri daha fazla tercih ediyorlar. Örnek vermek gerekirse e, mesela bir e, internet bankacılığında ben bir müşteri olarak e, gidip e, bir kötü bir veri girersem bu veriyi kim görür? Ya banka çalışanı görür ya da bir havale E F T'ye böyle bir X S S saldırısı yapmayı başarabilmişsem havaleyi E F T'yi aldığım kişi görür.
Evet, doğru.
E, oysa mesela bir elektronik ticaret sitesinde bir, bir ürünle ilgili benim yazdığım yorum o siteyi, o ürünü ziyaret eden herkes tarafından görülebiliyorsa e, ya da e, hatta belki daha da kötüsü benim yap, e, yaptığım bir girdi e, o sitenin bütün ziyaretçilerinin otomatik olarak önüne çıkıyorsa o zaman X S S daha büyük bir e, zarar verecektir, öyle değil mi?
Peki X S S güvenlik açığı bir kuruma nasıl zarar verebilir?
Çok güzel. Bunun için X S S saldırısının önce birazcık ne olduğundan bahsetmek lazım. Ee, biliyorsun e, bizim tarayıcılarımız, yani İngilizcesiyle browserlarımız, Chrome gibi, Edge gibi, e, Firefox gibi, Safari gibi cihazlarımız, e, sunucudan kendisine gelen verileri bize göstermenin dışında kendisine gelen komutlar doğrultusunda bir takım otomatik işlemler de yapıyorlar. Belki bir hesap yapıyor, belki ufak bir işlem yapıyor. Bu işlemleri yaparken kullandığımız e, dile de birçok farklı seçenek olmakla beraber genellikle JavaScript adı veriyoruz. Web uygulaması yazılırken web uygulamasında e, sunucuda değil, o web sitesini, o web sayfasını ziyaret eden ziyaretçinin bilgisayarında çalışacak olan kodlar JavaScript ile çalışıyor.
Hmm.
Eğer bir ziyaretçi, e, örnek verelim bir adres ya da açıklama ya da bir ürün e, yorumu gireceği yere, o sayfayı ziyaret eden kişilerin bilgisayarlarındaki tarayıcıların, browserların çalıştıracağı bir kod yazmayı başarırsa, yani bir JavaScript yazmayı başarırsa, aslında web uygulaması zarar görmüyor ama o web uygulaması üzerinden bir ziyaretçi bir başka ziyaretçinin bilgisayarına bir saldırı düzenleyebiliyor.
Hmm.
Bu saldırılar birkaç amaçlı olabilir. Birincisi işte o sayfanın şeklini, tipini değiştirmek, web uygulamasında görünmeyen şekillere ulaştırmak olabilir. Ama daha çok yapılan, eğer başka önlemlerde de açıklıklar varsa, kurban tanımına girecek olan ziyaretçinin siteye girerken kullandığı kullanıcı adı parolayı ya da kullanıcı adı parola olmasa bile sitede kimlik doğrulama için kullandığı çerezi çalmak. Dolayısıyla kurbanın e, işte e, hesabıyla girmeyi sağlamak gibi bir zarar vermek en sık karşılaştığımız zarar yöntemi. Bunun dışında kurbana bir takım sorular sorup bir form yaratıp mesela orada o soruların cevabını web sitesine değil, e, direkt e, saldırganın e, ayarladığı bir yere göndermek gibi saldırılarda sık sık karşımıza çıkan problemler olarak görüyoruz.
Hmm. Anlıyorum. Aslında gerçekten çok şey. E, phishing'e benziyor sanki biraz. Linke tıklamak gibi.
Çok doğru ama e, çok haklısın. Fakat phishing'de şöyle bir durum var. Phishing'de e, bana bir e-posta geliyor ya da bir mesaj geliyor ya da bir S M S geliyor, WhatsApp geliyor.
Evet.
Ben ona tıklıyorum. Dolayısıyla ben aslında yanlış bir şey yaparak phishing'in kurbanı oluyorum. Cross-site scripting'de, X S S'te ise e, web uygulamasının açığı yüzünden ben güvendiğim bir sitenin, bu banka olabilir, e-ticaret olabilir, başka bir site olabilir, güvendiğim bir e, sitenin sadece sayfasını ziyaret ettiğim için farkında olmadan kurban haline gelebiliyorum.
Ha, bu e, direkt olarak sayfada e, web uygulamasında gerçekleşebilecek bir saldırı olduğu için bundan ayrılıyor diyorsunuz.
Çok doğru. Benim bir şeye tıklamam gerekmiyor e, çapraz site betiklemenin e, kurbanı olabilmem için.
Anlıyorum. E, peki e, çözümü nasıl yapılıyor? Yani bu X S S e, güvenlik açığının en e, etkili şekilde çözülmesinin, bir daha ortaya çıkmamasını sağlaması e, nasıl gerçekleşebilir?
Öncelikle bu sorumluluk kimin? Yani bu saldırıyı engellemenin sorumluluğu e, ilgili web sitesini, web sunucusunun, web uygulamasını e, yazan ve işleten kişilerde. Dolayısıyla e, kurban e, Murat birey olduğu halde ben değil, örnek veriyorum, bankanın bunu çözmesi gerekiyor.
Hmm.
Yani bankanın bir müşterisinin bir başka müşterisine saldırmayı engellemek için bunu çözme sorumluluğu var. Dolayısıyla söyleyeceğim her şey bireye değil bankaya yönelik. Yani web uygulamasını, web sitesini yaratan, banka olmak zorunda değil burada, sadece banka bir örnek. E-ticaret de olabilir elbette, başka bir site de olabilir. Buraya yönelik bir yapıdan bahsediyoruz. Ee, aslında ilk ve en önemli yapılabilecek aslında en basit çözüm, e, verilerin girilirken e, ne tarz veriler girilebileceğini kısıtlıyor olmak. Örnek verelim. İsim soyad gibi bir alan olsun. İsim soyad alanında bir insanın ismi soyadı normal şartlar altında sadece büyük harf ve küçük harflerden oluşur, öyle değil mi?
Evet.
E, işte adres alanı olsun, daha farklı karakterler olabilir. Büyük harf, küçük harf olabilir, e, rakamlar olabilir. Belki bazı noktalama işaretleri olabilir. İki nokta üst üste gibi, e, tire işareti gibi, bölü işareti gibi, öyle değil mi?
Evet.
Ama e, bunlar aslında cross-site scripting yaratmıyorlar. Cross-site scripting yaratan bazı özel karakterler var. Yüzde işareti gibi, büyüktür, küçüktür işareti gibi.
Hmm.
E, bir adres alanında e, ya da e, isim soyad alanlarında bu, bu karakterlerin e, kabul edilmemesi en basit ve en etkili çözüm.
Hmm, tamamdır.
Fakat diyebilirsin ki ben bir e-posta yazılımı yazıyorum. E-posta yazılımında yüzde karakterini kullanmaya engellemem söz konusu olamaz. Yüzme yazma, yüzde yazmak istiyorsa birisi yüzde yazabilmeli, öyle değil mi? E, o zaman da o yüzde karakterinin e, alan tarafta, yani potansiyel kurban tarafında diyelim, e, yüzde olarak gözükmesi ama e, kurban, potansiyel kurbanın e, tarayıcısında, browser'ında e, yüzde karakteri, büyüktür küçüktür karakteri gibi JavaScript sonucu doğurabilecek şekilde çalışmıyor olmasını sağlamak gerekiyor.
Evet, doğru. Hmm, tamamdır. Buraya kadar verdiğiniz bütün bilgiler için teşekkür ederim. Ee, ilk bölümümüzü bitirmeden önce bir soru daha sormak istiyorum size. Ee, peki Bug Bounty programları cross-site scripting güvenlik açığının ortaya çıkmasına nasıl yarar sağlıyor?
E, bizim e, araştırmacılarımız, bounterlarımız arasında çok sayıda e, X S S konusunda uzmanlaşmış, bu konuyu çok iyi bilen, e, X S S'i çok iyi bir şekilde tarayabilen ve raporlayan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla e, bir program, e, Bug Bounty programında açıldığında, bir e, web sitesi Bug Bounty programına eklendiğinde bu konudaki uzman arkadaşlarımız başka konulara konsantre olmuyorlar. Sadece bu konuya girip bir X S S var mı diye bakıyorlar. X S S bulamazlarsa e, belki ödül kazanamıyorlar, para kazanamıyorlar ama <laughs> e, şir-, site güvenli olduğu için çok mutlu oluyorlar. Ama bir sorun varsa da kötü niyetli, bunu kötüye kullanıp başkalarına saldıracak, çeşitli kurbanlara zarar verecek kişilerden önce bulup e, bunun ne olduğu, nerede olduğu, nasıl düzeltilmesi gerektiğiyle ilgili e, çok güzel raporlar yazıyorlar ve büyük zararlar çok küçük bir e, şeyle, e, eforla her e, zarar vermeden önce temizlene kurtarabiliyor hocam.
Bize cross-site scripting bug'ını açıkladığınız için çok teşekkür ediyorum bugün. Ee, gerçekten bizim için çok bilgilendiriciydi. Özellikle de bunu dinleyen e, şirket sahipleri ya da işletme sahipleri için çok bilgilendirici olacağına inanıyorum. Ee, geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Herkese güvenli günler.
Size de Don't Click That Link'in ilk bölümünde bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi Bugbounter ismiyle takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki bölüme kadar güvende kalın. Görüşmek üzere.